Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni, yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi BLUR oynayacağım arkadaşlar. BLUR kariyeri oynayacağım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz zaten izlediniz e, ilk şeyini, gösterimini. Şuraları geçelim. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
This is the Blur career.
Şimdi ilk bölümden başlayalım.
You've got nine rivals to prove yourself against.
Lan ne oluyor?
As you compete in their events, you'll start earning lights and fans.
Tanıtım yapıyor arkadaşlar şu an.
Earn lights by placing in events, and fans by pleasing the crowd.
Bakacağız. Şu an ben oynamıyorum yani.
Lights unlock more events. Fans unlock cars. Each rival will also have a set of demands.
Fanlarla araba açılıyor büyük ihtimalle.
You want to complete them all for a chance to take them on. Beat them in a one-on-one and add their car to your showroom. So you want to earn lights, gain fans, and take on rivals all the way to the top. This is it. Time to step up and enter the world of Powered Up Racing.
Evet, tanıtımını yaptı. Şimdi ilk bölümden başlayalım ya. Geç artık buraları ya.
This is Powered Up Racing, the core of the whole sport. The premise is simple. First to the finish line wins. Call on all your driving and power-up skills to battle your way to the front of the pack. Use power-ups tactically to gain an advantage. Even when you're out in front, the battle isn't over. You're gonna have to fight to stay there.
Böyle arkadaşlar silah filan buluyor, bulunuyor yolda giderken.
Finish the race in the top three to earn lights. The better your finish position, the more lights you'll earn.
Zaten oyunda da göstereceğim size hangisinin ne işe yaradığını. Şimdi artık şu konuşmayı bırakırsa. Şimdi üç tane arabamız var büyük ihtimalle. Birincisi bu. İkincisi bu Chevrolet. Üçüncüsü de Land Rover. Ben Chevrolet'i alacağım bunu. Şimdi Haritada nerede? Peki hemen haritayı da göstereyim. Haritada böyle üç üç laps Barcelona'daymış yarış. Şimdi bakalım ne yapacağız ve yarış başlıyor. Geçelim şuralara hemen. Ve başladık. Lan neyle gidiyor? Niye gitmiyor lan bu? Lan hangisiyle gidiyor? Ha evet. Tamam anladım. O neydi ya? Şöyle ilerleyelim bakalım. Hı, nereye gideceğimi unuttum. Adamlar zaten fark attılar da yarışın başından. Şöyle atalım. Yok lan yaklaştım, yaklaştım hemen burada lan. Şöyle. Adamlara yetiştim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bununla e, arabayı tamir ediyor. Bu arada bana vurdular. Arkadaşlar şu gördüğünüz mesela önümde bu adam var. Bunu atınca ona takip ediyor ve vuruyor ona. Aa, ve elektrik var böyle. Yıldırım gibi bir şey düşüyor. Ona deyince işte canınız gidiyor. Sizi yavaşlatıyor. Bu arada bana da attılar ondan ve gördüğünüz gibi paramparça ettiler. on üçüncüyüz arkadaşlar. Sol üstte gözüküyor. Bakalım e, iki tur bitmiş herhalde bu arada, bayağı hızlı. Bakalım kaçıncı bitireceğiz. Ama benim tabii ilk başta unutmuştum. Bir anda durdum bayağı bir. O yüzden gecikme oldu. Beşinciliğe yükseldim. dört, üç bu arada bana vurdular, vurdular, vurdular. Tamam, geçmiş olsun. Evet, öldük. Ama ölünce en baştan başlamıyor. Kaldığınız yerden devam ediyor. Of, adamlar da şövalye çıktılar. Şöyle atalım şunu. Gördüğünüz gibi ileride ben attım. Oo. Full bana oynuyorlar ya. Son tur. Bakalım ne olacak. Artık son turda da birinciliği alır mıyız? Beşinciyiz şu an. Dördüncü. Evet, kesin öndeki adam bana bir şey atacak. Ha, üçüncü olduk. Hadi lan. Hayır ya. Neyse şuna. Hayır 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 hayır. Ah, son anda işte bu. Arkadaşlar böyle orada sa sağ, sağda bir şey görmüştünüz. İşte onu alınca böyle görev veriyor. Ama yapamadık. Bu arada birinci olmuşuz. Çok şükür. Adamlar yetti artık bize, bizi tuzağa düşürdüler habire.
Artık birinci biziz. Şöyle uçalım aha. Aa, yedik. Evet arkadaşlar, sağ en üstte aynı aha. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk yarışı birinci sırada tamamladık. Zor oldu ama yapacak bir şey yok. Adamlar full benim üstüme oynadılar ama birinci bitirdik mi bitirdik. beş yıldız aldık ve devam edelim. Yani fullleyemedik fanı. Fan artık araba açılıyor büyük ihtimal ona. Şimdi ikinci yarışa geçelim. Ya gene mi bu ya?
Time to learn about power-ups. Drive through power-ups to pick them up.
Bıktım artık.
Trigger them with the fire button. Let's see what each power-up does.
Tanıtım videosuna dönüştü video ya valla.
This is a shunt. Shunt targets the next car in the pack, even if it's out of sight. Here's a nitro. Nitro gives you a huge burst of speed.
Arkadaşlar araya girmişken durdurun şu videoyu, kanalımıza abone olup ve like atın videoya.
Use it to move up the pack. This is a mine. Drop mines to attack cars behind you. This is very useful when you're out in front.
İzlediğimiz şeyleri bir daha gösteriyorlar ya.
Let's take a look at Barge. Barge is a close-range attack that will shove cars out of your way. This is a Bolt. Bolt has three high-velocity rounds that fire straight ahead.
Arkadaşlar silahları tanıtıyor size burada. Gördüğünüz gibi gösteriyor size hangi silah ne işe yaradığını.
You want to land all three shots for maximum impact. This is a shield. Use shield to protect yourself from power-up impacts and collisions.
İngilizce konuşuyor. Çok anlaşılmaz ama bu da koruma kalkanı gördüğünüz gibi.
This is a repair. Use repair when your health is low and save yourself from wrecking.
Bu da arabayı tamir ediyor arkadaşlar. Sağ üstte görmediyseniz.
Here is a shock. Shock launches lightning domes to the front of the pack.
Aa, ve bu da bizim baş belamız.
This is great when you want to level the playing field.
Sağdaki araba biz.
So those are the basics. Should keep you going for a while.
Evet, tanıtımını yaptıysan artık geçelim. Gene üç tane araba var. Aynıları mı? Evet, gene aynıları. Ay, alan, aynıları konuşamadım. Yani bu sefer ben Ford'u alacağım. Ford Focus. Yarış araba. Bu arada harita gördüğünüz gibi berbat. Yani bu nasıl bir harita artık oyunun kurucusuna buradan sesleniyorum. Böyle haritalar yapmayın lütfen. Lütfen, araba yazık. iki, iki laps, iki bölüm yani iki tur. Evet, iki tur. Geçelim şuraya. Bakın Ford Focus'la neler yapacağız. Kaç kişilikmiş? yirmi kişilik. Gene lan gene unuttum ya. Neyse, geriden gel geriden gelenlerin adamıyız biz. Şimdi yirminci sıradan birinci sıraya haydi bakayım. Ya hak.
Ver müziği. on dokuzuncuyuz. Şunu da alırsak. Vur onu da. Aferin lan. Ya çok yavaş ama araba. Araba gerçekten çok yavaş. Kamyoneti alsak daha iyiydi. O dönene kadar zaten araba bitiyor. Şimdi şunu kullanalım. Oo, iyiymiş lan bu. on altıncıyız. on beş. Hadi yavaş yavaş birinciliğe doğru. Adama bak, otomatiğe bağladı ya. Hiçbirini isabet ettiremedi Allah. Şunu da. O ne lan, külüstürle gelmiş yarışa. Of, jip geldi bize vuracak ama of, soldaki araba da güzelmiş ha. Gene aldılar yıldırımı. Allah aşkına bana atmayın lütfen ya. Şöyle yola çıkalım. O ne ya? Samanda araba sürüyoruz. Hoppa şöyle. Dokuzuncu olduk lan, ne ara? Oo, tekere bakın. Sağdaki arabanın tekeri güzeldi bayağı. Beğendim. Aa, dördüncüyüz lan. Aa, şunu geçersek üçüncüyüz. Hadi bakayım. Hadi şunu alayım bari. Şöyle. Dördüncüyüz hala. Bu ne lan? Soldaki araba pert olmuş. Allah'a emanet. Gidiyor bakalım. Hayır, şu hızı almam lazım. Aldım işte bu. Üçüncü olduk. Daha bir tur bitti, bir tur. Ha, yok lan, daha bitmemiş bile. Şimdi şunu alalım. Ha, hız var şurada. Hayır hayır, ben alacağım işte bu Allah. Şimdi şunu da geçtik. İkinci olduk. De birinci araba nerede ya? Göremedim gitti. Aha. Yapıştık sümük gibi. Neyse, şunu kullanmanın tam vakti. Attık bakalım. Şu jipi de hop aldı lan oradan. Lan lan. Çekil lan, çekil lan. Hadi bak. Evet, ondan da zar zor kurtulduk. Şimdi birinciliği kovalayacağız. Adam önümde. Bakalım ne olacak. Şimdi hemen şuradan tamir yapalım da canımız full ya. Neyse. Adama bak, arkadan arkadan sıkıyor ya. Hayır ya. Üçüncü olduk gene. Oo, dört, beş, altı. Arkadaşlar bir kere zaten yanlış bir şey yapınca onuncu yirminci direkt ulaşıyorsunuz. Çok kötü bir şey. Adamlar hemen bir bakıyorsun, aha birinciyim. Bir hata yaptım, lan ne ara onuncu olduk ya. Böyle bir yanı var, çok kötü, evet. sekiz. sekizinci olduk. Az önce ikinciydik ve onuncu olduk gördüğünüz gibi. on bir olduk, hatta yirminci bitiririz iş-, bitirmeyiz inşallah.
Şöyle ilerleyelim. Şunu atalım. Arkadaşlar, bu bölüm çok kötüydü. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şu hızı alsak bari belki bir işe yarar. Şunun hemen. O ne oluyor lan? yedinci olduk birden. altı beş üf. Ama bak şimdi. Çarptım. Kaçıncı? altı. Bakın daha kaç geçecek? yedi. Hata yapmaya yani imkan vermiyorlar. Hata yapanı affetmiyorlar yani direkt. Hemen önüme, aa, oo. Her zamanki gene gibi bana benim üstüme oynuyorlar. Öleceğiz. Allah rahmet eylesin. Cenazemize bekleriz. Abi bitmeden sekizinci yedinci bitireyim Allah aşkına ya. dokuzuncu nedir ya? Ah, al lan şunu. Of. Oh be, yırttık. Gel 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 gel. Çekilin lan, çekilin. Ops. sekiz. Hadi lan. Gene sonuna aa, sondan geliriz. Evet, yedinci olduk. Büyük başarı değil tabii ki de, yedinci olduk lan. Adamlar full benim üstüme oynadılar. Araba da zaten konuşmuyorum. Kontine ya. Bir kere daha mı oynasam ya? Aa, yeni araba gelmiş lan. Oo, Audi güzel. Dur lan. Hiç mi yıldız alamadık lan? Hiç alamamış arkadaşlar. Bence bir kere daha oynayalım. Şu yeni Audi mi? Yok değil. Neyse şu aynen yeni gelen arabayla oynayalım bakalım. Belki bu şans getirir bize. İnşallah bari güzel bir şey olur ya. Evet, haritada, aa, doğrudan harita, haritayı görmüştünüz. Hemen geçelim. Bu sefer nasıl gideceğimi biliyorum. Bakalım bu sefer iyi olur inşallah. Aa, on dokuzuncu başlattılar. İyi. Evet, yirminci olduk.
Şunu almam lazım. Aldım. Atalım hemen şuraya. Çok güzel. Yürü oğlum. Yürü lan. Bak soldaki arabaya bakın arkadaşlar. Bize bu arabayı verseler şimdi. Olmaz mı? Kendi, kendilerine veriyor bilgisayar en iyi arabayı. Bize de gidiyor külüstür arabayı veriyor. Sonra da birinci olan. Nasıl olalım? Arkadaşlar oyun tam bir hızlı ve öfkeli gibi ya. Baksana herkes birbirine giriyor. Şunu alak bari. Evet, geber. Sekizinciyiz. Arkamızda on iki tane kişi araba var. Bir hatamız sonucunda yirminci olabiliriz. Bu o yüzden hata yapmamamız lazım. Sekizinciyiz hala. Aa, dokuzuncu olduk. Şu yol yok ki gidecek arabayla. İlk kez şu şimşek mi ona benzeyen bir şey var. Ona çarpmadım. O da önümdekilerin sayesinde. Yoksa gene çarpacaktım. Hiç merak etmeyin. Evet, ikinci olduk. Ama yarış bitene kadar sevinmiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi gene önüme attılar. Üçüncü. Oo, gördüğünüz gibi üç kişi birden önüme geliyor. Olamaz böyle bir şey. Şimdi dördüncü olacağım. Yani dört üç gidiyoruz işte öyle. Lan oğlum çekil ya. Hadi lan hadi sen de. Oo, onuncu olduk. Hepsi o şerefsiz yüzünden lan. Onu bulacağım. Neredesin lan, gel buraya. Hayır, onu bul- bulamam da. Neyse, birinci olarak gösterebiliriz. İnşallah birinci oluruz. Hadi döneceksin artık. Kamyon ya bak, kamyon dönemiyor ki. Hadi. Evet, birinci tur bitti. Bir tur kaldı. Bakalım o turda da inşallah iyi olur. Şunu atalım. Geberdi o. Şunu alıp döner miyiz? İşte bu. Hadi al lan şunu ya. Hızlı almak istiyordum ama alamadım. Lan niye yavaşladın ya? Sanki çok iyisin de bir de yavaşlıyor. Al işte.
Arkadaşlar ben bu bölümü yapamıyorum. Sinir oldum. Gene onuncu on birinci bitirmeyelim ya. En az üç ya. Hadi önümüzde zaten kaç, iki, dört, altı kişi var. Ee, geçersek birinci mi oluyor? Oo, birinci bayağı ilerlemiş. Haritada gözüküyor arkadaşlar. Ee, evet. Sağ, sağ üst köşede. Dokuzuncuyuz şu an. Ve oyun bitiyor büyük ihtimalle. Şimdi, şimdi mi bitiyor? Yok. Şu hızı almam lazım. Ah, vermediler. Hadi lan. Yürü lan. dört. Hadi üç. iki. Dayan lan dayan. Lan sıkmayın. Sıkmayın. dört. Lan hadi en az üç. Lan oğlum üç yıldız alsak bile yeter. Bir daha oynamak istemiyorum bu bölümü. Hadi. Hadi lan. Şu hızı almam lazım. Ay, almam lazım. Sekizinci mi? Sekizinci. Lan ne ara? Al işte ya, gene viraja geldik. Oo, iyiydi bu. Yürü lan. İkinci. Hadi lan. Hadi. Hadi birinci. Hadi. Birinciyiz be. Birinciyiz. Bitti be. İşte bu be. Sonunda ya. Sonunda birinci olduk. O neydi ya? O sondaki hız. Virajı alırken kullandığımız hız çok iyiydi. Gerçekten çok işe yaradı o. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.